Leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Evet kıymetli dostlar, şu an İslam Eserler Müzesi'ndeyiz kıymetli kardeşlerim. Kabe-i Muazzama'nın örtülerinin bulunduğu bu güzel alandayız. Evet, şu an değerli Metin abiyle beraber, Metin abimizle beraber ziyaretteyiz. Evet Metin abi, neler söylemek istersin? Böyle Alalım seni, böyle alalım seni.
İstanbul.
Evet.
Bizler öyle güzel bir şehirde yaşıyoruz ki şehirlerin hep söyleriz, şehirler canlıdır. Tıpkı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke mükerreme konuştuğu gibi. Ey Mekke, vallahi kalbim beni senden çıkarmasaydı senden ayrılmazdım. İşte Mekke'mizin kardeş şehir İstanbul. İstanbul'dan namaza durduğumuz zaman önümüz Kudüs ve Mekke-i Mükerreme. Ecdadımız geldik gördük ve ziyaret ettik Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere, Kudüs-i Şerif'i. Ve burada da şu pandemi döneminde bir nebze de olsa Kabe-i Muazzamamızın, Medine-i Münevvere'nin kokusunu almak, İstanbul'umuzun şu pandemi döneminde gerçekten ruhlarımızı teskin eden çok önemli bir sergi. Ve her karışında o mukaddes yerlerin Efendimizin kokusunu, Kabe-i Muazzam kokusunu hissettiğimiz ve Kabe örtülerinin Hendek'te dokunan o tezgahlarını gördüğümüz, ecdadımızla gurur duyduğumuz ve altın, normalde süs eşyası olan altını ecdadımız bakın şu sim altın olarak Kabe'mizin örtülerini ve Kur'an-ı Kerim'imizin yazı tesibinde ve Delail-i Hayrat'ın tesibinde kullandığını ve mukaddes emanetlere ne kadar değer verdiğini bir kez daha bu sergide görmüş oluyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Evet kıymetli dostlar, devam ediyoruz. Kabe-i Muazzamamızın örtülerinin yanı başında gene Kabe-i Muazzama'nın iç örtüleri kırmızı renkte, yeşil renkte, Evet, koyu yeşil, sonra açık yeşil. Bunlar Kabe-i Muazzama'nın iç kısmında bulunan yeşil örtüler. Evet, Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri ebeden ecdadımızdan razı olsun kıymetli dostlar. Evet, Cennetül Mualla, Cennetül Baki, Uhud Şehitliği ve Sevir Dağı'ndaki toprakların bulunduğu özel şişeler. Evet değerli dostlar. Gene bu da Osmanlı revaklarının yapıldığı o revaklarda Yavuz Sultan Selim Han zamanından kalan bir tuğla. Osmanlı revaklarının inşaatında kullanılan bir tuğla. Rabbim ecdadımızdan razı olsun gerçekten. Evet, gene devam ediyoruz.
Bu da Mustafa İzzet Efendi'nin. Mustafa İzzet Efendi kim? Ayasofya'daki o muhteşem 7 metrelik hatları yazan ve kapılarına daha çıkmayacak uzunluktaki o hatları yazan Mustafa İzzet Efendi'nin Hilye-i Şerifi.
Evet.
Fakat buradaki hilyedeki önemli unsur Mescid-i Nebevi'nin bu hilyede tasvir edilmesi.
Evet, onu da böyle yaklaştırıyoruz. Mescid-i Nebevi'nin evet tasvirini, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hilye-i Şerifini özel olarak hazırlanmış olduğu hattıyla.
Nadir hilyelerden bir tanesidir.
Evet, buradan da sizlerle paylaşmış olduk. Gene Kabe-i Muazzama'nın temizliğinde, düzeltiyorum, Ravda-i Mutahhara'nın temizliğinde kullanmış olan süpürgeler. Mübarek Efendimizin kabri şerifinin temizliğindeki kullanılan süpürgeler bunlar kıymetli dostlar. Evet, gene Medine-i Münevvere'de kutsal mekanların temizliğinde kullanılan süpürgeler. Evet.
Evet, burada da bu gezinin en can alıcı yerlerinden bir tanesi olan Gubar-ı Şerif. Ecdadımız bakın toza bile toz dememiş, Gubar-ı Şerif demiş. Yani Mescid-i Nebevi Kabe'nin içinden çıkarılan tozları özel olarak muhafaza ettiği muhafazakarlık. Kabe'nin tozları Gubar-ı Şerif.
Evet.
Tozla bile ne kadar değer verdiğini gösteren, evet,
Evet, yani onları böyle baskı usulüyle kıymetli dostlar bakın böyle kalıplaştırmışlar. Yani bu Kabe-i Muazzama'nın evet Kabe örtülerindeki o tozların toplanmış olduğu Gubar-ı Şerif.
tozuna vermiş olduğu değer. Toz şerif.
Evet, gene burada özel olarak hazırlanmış olan Beytullah Şerifimizin resimleri. Mescid-i Nebevi, Kabe-i Muazzama ve Arafat Dağı'nın bulunduğu çok eski bir tasvirli yağlı boya tablosu. Evet.
Rabbim ecdadımızdan razı olsun. Allah Muhammed yazıları Ebu Bekir, Osman, Ömer, Ali. Evet, dört halifemiz. Evet, Kabe-i Muazzama'nın aşk ve muhabbetini böyle çiniler üzerine işlemiş ecdadımız. Bakın bunlar tamamen çinidir. Yine ahşap üzerine ayet-i kerimelerin, Kabe-i Muazzama motiflerinin işlendiği kıymetli kardeşlerim, en güzel sanatlar. Gene burada tabi esansların, kokuların, zemzem kaplarının bulunduğu dua, üzerinde dua yazılı olan zemzem kapları, su tasları, şifayetlerinin yazılı olduğu, gene burada gül sularının insanlara ikram edildiği güldanlıklar bunlar da. Evet. Evet, İslam Eserler Müzesi kıymetli dostlar, Sultanahmet'in yanı başında. İnşallah gelmenizi tavsiye ediyoruz. Evet, gene ne var burada? Ecdadımız bakın bunları kullanmıyorlar. Bu Kabe-i Muazzama resimlerini tepsiler üzerine işlemişler.
Tepsiler.
Burada Osmanlı padişahlarının bulunduğu, Sultan Abdülhamit Han'ın, Abdülmecit Han'ın bulunduğu böyle Kabe-i Muazzama işlemeli tepsileri de hazırlamışlar. Rabbim onlardan razı olsun. Kabe tasvirli ahşap ve metal hediyelik tepsiler. Burada en ilgimi çeken de kıymetli dostlar, cam sanatı üzerine Kabe-i Muazzama resimleri, kelime-i tevhidlerin bulunduğu tamamen cam üzerine işlenmiş bir sanat. Evet, bakın burası da evet, Kabe-i Muazzama resimleri cam üzerine işlenmiş olduğu tasvirli cam altı tekniği tablolar bunlar. Cam altı tekniği tablolar. Evet kıymetli kardeşlerim. Kabe-i Muazzama'nın anahtarlarının bulunduğu.
Burada bakın görmüş olduğunuz bu Ferraş Şerif diye Osmanlı'da çok güzel hizmet verilen bir makam.
Evet.
Ferraş Şerif, yani Osmanlı ecdadımız demek istemiş ki bizler Kabe-i Muazzama'nın ve Medine-i Münevvere'nin tozcularıyız, yani çöpçüleriyiz demek istemişler.
Evet. Evet.
Ferraş-ı Şerif.
Hani Faraş'tan geliyor değil mi?
Evet, Ferraş, temizlikçileri demek istemişler.
Yani temizlikçilerin.
Onun beratı.
Evet, elhamdülillah.
Sultan 1. Hamit.
Delail-i Hayrat kitabının sayfaları kıymetli dostlar. Bakın ecdadımız Salavat kitabının bile girişine Mescid-i Nebevi ve Kabe-i Muazzama'nın resimlerini altın yaldızlı işlemelerle hazırlamışlar. Evet ve en meşhurları da Sürre alayımızın kıymetli dostlar. Osmanlı ecdadımız Mekke ve Medine kutsal emanetleri bu sanduka içerisinde götürüyorlar. Develerin üzerine yüklüyorlar. Sürre alayının sandukaları bunlar. Evet kıymetli dostlar. Bunları da böyle sizlere buradan aktarmış olduk. Şöyle tutarsan abi ben de bir şey yapayım. Ecdadımızın eserleri bunlar. Sürre alayının harem kutsal emanetleri, hediyelerini götürdükleri sandukalar. Bunları deve üzerine, evet deve üzerine monte ediyorlar. Deve üzerinde gidiyor.
Buna bakmamışlar bak.
Üzerinde işlemelerle Osmanlı ecdadımızın tuğralarının bulunduğu güzel bir yapıt. Evet.